Günümüzde her konuda olduğu gibi şaka ve mizah konusunda da ölçü kaçırılıyor. Ölçü kaçırılınca da istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor. Şaka ve mizahın ölçüsü ne olmalıdır?
İnsan monoton bir hayat sürdürmesi mümkün değil. Şaka yapma özelliği bazı insanlarda veya bazı yörelerde özellikle çok ciddi manada şaka yapan insanlar var. Şakaların kalbi kırmayacak şekilde olması lazım. Birincisi bu. İkincisi, şakanın içerisinde şaka da olsa yalan, hile kesinlikle olmaması gerekiyor. Çünkü şakadan yalan söyledim diyor. Yalanın şaka olan da yalan. Doğru olan direkt yalan olarak söylemesi o da yalan. Neticede hangi maksatla olursa olsun şakadan yalan söylemek doğru değil. Mizah yapılabilir. Fakat doğru mizah yapılması lazım. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında var. Onun uygulamalarında biz şaka yaptığını Efendimiz'in mizah yaptığını biliyoruz. Çünkü Efendimiz eğer mizah yapmasaydı, şaka yapmasaydı o vahyin ağırlığı, o vakar, sahabe efendilerimiz o vakarla o vahyin ağırlığına yaklaşamazlardı. Zaman zaman mizah yaparak Efendimiz insanlarla beraber olduğunu, onun da bir insan olduğunu, onun da bir beşer olduğunu kendisini zaman zaman hatırlatırdı Efendimiz. Fakat Cenab-ı Hak'la irtibat öyle bir makam ki onu biz bilemediğimiz için o vahyin ağırlığı Efendimiz'de müthiş bir vakar meydana getiriyor. Hatta zaman zaman böyle Efendimizin huzuruna gelip dışarıdan gelip tir tir titreyen insanlar olmuş. Efendimiz orada o zaman demiş ki ben de bir insanım, ben de beşerim, benim de bir annem babam var, ben de yerim içerim, hatta kuru ekmek yerim, kara ekmek yerim, arpa ekmeği yerim diye orada tevazu ortaya koyuyor Efendimiz. Mizahlarına bir iki örnek verecek olursak, mesela Efendimizin 10 sene hizmetinde bulunan 10 yaşından 20 yaşına kadar Hazreti Enes bin Malik var. Sahabenin alimlerinden bir zat. Efendimiz'den bizzat terbiye görmüş. Mesela ona Efendimiz işe göndereceği zaman veya çağıracağı zaman gel iki kulaklı Enes dermiş. İnsanda iki kulak var. Artı bir şey söylemiyor. Yaşlı kadın geliyor bir gün Efendimiz'e, ya Resulallah dua et sana komşu olayım. Cennette komşu olayım diyor. Efendimiz de yaşlı kadın cennete giremez diyor. Efendimiz o arada mescide namaza giriyor. Kadıncağız başlıyor ağlamaya. Namazdan döndüğünde ne oldu diye soruyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah bu kadıncağız sen gittin gideli ağlıyor. Yaşlı kadın cennete giremez. Anacığım diyor sen yaşlı olarak değil genç olarak kız olarak cennete gireceksin. Genç bir kız olarak cennete gireceksin. O zaman seviniyor ya, hatta bir ayet Vakıa suresinden okuyor. Bununla ilgili ayeti okuyor. Müminlerin cennete genç olarak gireceğini Efendimiz bu mizahıyla ifade ediyor ve ayeti de orada vurgulamış oluyor. Bakıyorsunuz şakasında yalan yok. Söylediği şey doğru. Mesela çölden gelen Zahir isminde ki Zahir lakabıyla bir zat, bir sahabe her geldiğinde çarşıya, pazara Efendimiz onu ziyaret ediyor. Orada çiçek satarmış daha ziyade. Zahir ondan öyle ifade ediyorlar çiçek manasına. Efendimiz bir gün arkadan yaklaşıyor. Biz de yaparız ya, birisinin gözünü arkadan kapatıyor gözlerini elleriyle. Köleyi satıyorum diyor. Tabi o anda anlayamıyor Efendimiz olduğunu. Kurtulmak için biraz çırpınıyor. Sonra Efendimiz olduğunu anlayınca böyle göğsüne dayıyor başını. Bu köleyi satıyorum. Ya Resulallah diyor, bu köle diyor fazla para etmez. Ben çirkin bir adamım diyor. Ki sen öyle Allah katında öyle bir değerlisin ki kalbin temizliğinden dolayı. Allah sizin suretlerinize bakmaz, siretlerinize, kalbinize bakar. Bugün övünen insanlara burada bunu hatırlatmak lazım. Simasıyla, malıyla, mülküyle, Gururuyla vesairesiyle insanları aşağılayan, insanlara dalga geçen insanlara bu nimetlerin, bu boyu, posu, bedeni vesaireyi verenin Rabbimiz olduğunu, onun bir nimeti, lütfu olduğunu bilip kesinlikle bunlarla gurura, kibre girmemek gerektiğini, lazım geldiğini biliyoruz. Demek ki mizahın da ölçüsü nedir? Şakanın ölçüsü yalan olmayacak, doğruları ifade edecek ve insanların kalbini kırmayacak.